Yalçın Bey, Afet Yönetimi Fuarı ve Zirvesi bugün kapılarını açtı. Sizler de önemli bir yer tutuyorsunuz bu zirvede. Fuarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Böyle bir fuarın yapılması, sektörün tüm paydaşlarının böyle bir salonda bir araya gelmesi, çeşitli oturumlarla bilgi paylaşımlarında bulunması bu sektörün ilerlemesine çok fayda sağlayacaktır. Ben 1999 yılından beri bu sektörün içindeyim. Buradaki gelişmeleri gördükçe çok mutlu oluyorum. Birçok kurum afet alanında artık hem yerli kurumlarımız da afet alanında hazırlıklar yapmaya başlamışlar. Çeşitli afet sektörüyle ilgili giyim kurumları, haberleşme kurumları, araç yapan kurumlar, konteyner ve geçici konut yapan kurumların hepsini buradan bu gelişmişlik seviyesinde görmek bizleri çok mutlu etti.
Peki İstanbul Valiliği olarak afet yönetimi alanında yaptığınız çalışmalar neler?
İstanbul Valiliği olarak İstanbul Valiliği altında kurulan İstanbul Proje Koordinasyon Birimi 2006 yılında kurulmuş olup İstanbul ilindeki afet ve acil durum hazırlık kapasitesinin artırılması ve İstanbul ilindeki kamu binalarının deprem hazırlık çalışmalarının özellikle okullar olmak üzere deprem hazırlık çalışmalarının yapılmasını içeriyor. 2006 yılından beri UMKE, Arama Kurtarma Birlik Müdürlüğü, AFAD gibi çeşitli ilk yardım kuruluşlarına ekipman alımı yaptık. Haberleşme sistemleri teslim ettik. Haberleşme sistemlerinin geliştirilmesine katkı sağladık ve bugüne kadar yaklaşık 1202 okulumuzda yaklaşık 1.7 milyon öğrenci ilgilendiren okullarımızda deprem hazırlık çalışmalarını tamamladık ve 1.7 milyon öğrencimiz depreme daha hazırlıklı, daha sağlam okullarında güvenli bir şekilde eğitimlerine devam ediyorlar.